Selamlar arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber mükemmel bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Hemen videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp videoyu beğenerek ve alta da aynı şekilde yorum yazarak bana çok büyük destekte bulunabilirsiniz. Şimdi hazırsanız hemen videoya geçelim. Let's go. Arkadaşlar şimdi bakın, e, Discord ve Epic Games'in ortak bir çalışma sonucunda oluşturduğu üç aylık bir e, yeni kullanıcılara, Discord'un yeni kullanıcılarına üç aylık bir nitro desteği sağlıyorlar. Ve ben şimdi size bugün bunu nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Çok basit arkadaşlar. Hemen Epic Games'e giriyorsunuz. Evet arkadaşlar, Epic Games'in şöyle hemen sayfasına girdiğimiz zaman, yani uygulamasına girdiğimiz zaman hemen sağda şöyle mağaza var arkadaşlar. Mağazaya tıklıyorsunuz. Burada bakın bir, iki, üçüncü sayfada Discord Nitro Mega fırsatı yazıyor. Şimdi ücretsiz diyor. Doğru, doğru duydun. İlk kez Nitro kullanacaklara özel üç aylık ücretsiz Discord diyor. Discord Nitro aboneliği diyor. üç ay az buz değil. Cidden daha az buz değil yani arkadaşlar. yirmi dört Haziran'a kadar geçerli bir teklif bu. Şimdi ücretsize basıyoruz ve hemen karşımıza zaten çıkıyor. Zaten var diyor bende. Hemen siz buna basacaksınız zaten. Ee, normal size bir sayfa çıkacak. Orada satın alımlar falan diyecek. Orada sıfır virgül sıfır sıfır diyecek zaten. Hiçbir şekilde para ödemiyorsunuz arkadaşlar. Bedavaya alıyorsunuz. Orada e-postanıza bir kod gönderiyor. E-postanıza gönderecek kod da hemen şöyle göstereyim size. E-postanıza arkadaşlar böyle bir şey gönderiyor ve hemen burada hemen kullan diyorsunuz. Bastıktan sonra hemen kullana. Şöyle hemen bir size sayfa açıyor. Diyor ki kardeşim üç aylık nitro diyor. Almak istiyor musun diyor. Ben de ileri diyorum. Ben zaten kullandığım için ben de burası böyle gözüküyor. E, farklı hesaplardan birkaç tane daha aldığım için böyle gözüküyor. Şimdi arkadaşlar burada hemen bastıktan sonra sizin ödeme bilgilerinizin girilmesi gerekiyor. Yani kartınızı girmeniz gerekiyor. Kartınızı hemen giriyorsunuz ve üç ay sonra yani, e, Discord'unuz yenilenmeye yakın. Hani Discord Nitro'nuz bitecek. Onu hemen kartınızı geri silmeniz gerekiyor. Yoksa eğer üç ay sonra silineceği zaman, hani bittiği zaman Discord Nitro'nuz bitecek üç ay sonra. Bunu bedavaya aldığınız için üç ay sonra devamını parayla ödeyeceksiniz. Bunu devamını parayla ödemek istemiyorsanız eğer hemen aldıktan sonra üç ay, üç ay sonra böyle yaklaşık bir Haziran'ın birine doğru, Haziran'ın başında hemen e, kredi kartınızı Discord'unuzdan silmeniz gerekiyor. Onu da hemen göstereyim size. Şöyle ayarlara tıklıyorsunuz. Burada bakın faturalandırma yazıyor arkadaşlar. Faturalandırma, ben şu yayıncı modunu kapatayım. Faturalandırmada bakın burada ödeme yöntemi var. Normalde burada bir kartınız girilmiş olması lazım. Bunu buradan sil diyorsunuz. Siliniyor. Eğer silmezseniz arkadaşlar kesinlikle e, kötü olabilir. Çünkü paranızı çeker. Haberiniz olsun, Discord Nitro pahalı bir şey. Aylık yüz lira falan. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. Açıklama kısmında var. Ve yorumları da aynı şekilde sabitleyeceğim. Oraya gelip bizim Discord'umuza da boost basarsanız çok seviniriz. Burada çok samimi güzel bir ortamımız var. Bakın kesinlikle aktif bir kitlemiz var. Kesinlikle mutlaka gelin. Şimdilik e, bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.